KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımsız sadece görev yaparak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Nevegere arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linki tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında gerçek isminizi girmeniz gerekiyor dostlarım ve bir tane sizden cep telefonu numarası, sonrasında WhatsApp numaranız ve doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Burada davet kodu diyor dostlarım. Zaten ben bu davet kodunu da yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım. Ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davet kodunu girecek. Yani o konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar bu arada uygulamanın linki de var. Yani sitenin linki de var burada. Oradan uygulamayı indirerek rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında sizlere 20 dolarlık bir bonus veriyorlar dostlarım. Sonrasında burada farklı farklı paket türleri var. Broadway var, eBay var, Amazon var. Sonrasında en iyi satın alım diyor dostlarım. Böyle değişik değişik paketler var. Siz zaten bu VIP 1 kısmını ücretsiz bir şekilde açıyorsunuz. Ondan sonrasında giriş yaptığımız zaman ise burada sizlere 50 tane çekiliş hakkı veriyor dostlarım ve bu paketlerin içerisinde farklı farklı ürünler çıkıyor ve bu ürünlerden komisyon elde ediyorsunuz. Mesela ben şu anda sipariş al kısmına bastım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 3'ten geriye doğru saydı ve çark dönmeye başladı. Şimdi dostlarım, bana görmüş olduğunuz gibi bir tane bikini geldi. Yani bunun fiyatı da 25 liraymış ve sizlere 0.065'lik bir kazanç elde ediyorsunuz. Ve bunu günlük olarak sürekli olarak elde ediyorsunuz dostlarım. Şimdi elbette kısmına bastığım zaman otomatikman benim emirler kısmına çıkacak bu almış olduğum ürün. Sonrasında tekrardan mesela görev almaya devam et dediğiniz zaman dediğim gibi 50 tane hakkınız var. Bu hesap bakiyesi kısmında da zaten sürekli olarak artıyor. Buradan da kazanç elde edebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan isterseniz deneyelim. Şimdi dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bana kalem verdi. Bunun fiyatı da 11.94 kuruşmuş ve bana komisyon ödülü olarak 0.06'lık bir kazanç sağladı. Elbette kısmına bastığınız zaman da otomatikman ödeme yani başarılı diyor, zaten anında hesabınıza gelecek. Sonrasında görevi görüntüle kısmına bastığım zaman dediğim gibi 50 tane hakkınız var ve bunu her gün deneyebiliyorsunuz. Yani her gün sizlere 50 tane hak veriyor. Sonrasında eğer farklı paket türlerini almak isterseniz VIP 2 kısmı var dostlarım. Onu da şu şekilde alacaksınız. Mesela kilidi aç kısmına tıkladım. Onun için de tabii ki sizlerden şarj etmek istiyor. Yani yatırım yapmanız gerekiyor. Şimdi şarj edin kısmına bastığınız zaman da nasıl yatırım yapıldığını sizlere göstereceğim. Onun için de bu USDT kısmına tıkladığınız zaman dostlar bu arada zaten TL olarak yatırım yapmıyorsunuz. Sadece yani USDT olarak yatırım yapabilirsiniz. Onu dile getireyim. Örnek veriyorum, mesela 20 dolarlık bir yatırım yapacaksınız. Şarj miktarına bastınız. Sonrasında burada zaten Tether adresi çıkıyor en üstte. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ondan sonrasında bu ekran görüntüsü yükleme kısmı var dostlarım. Buraya da ekran görüntüsünü alıp attığınız zaman ve sunmak tuşuna bastığınız zaman da anında zaten hesabınıza gelecektir yatırmış olduğunuz miktar. Sonra tekrardan geri geliyorum. Dediğim gibi o şekilde de dostlarım buradaki VIP 2, VIP 3 kısımlarını açabiliyorsunuz daha fazla kazanç elde etmek için. Sonrasında burada emirler kısmı var dostlarım. Emirler kısmında da zaten sizin almış olduğunuz ürünler burada detaylı bir şekilde çıkıyor. Ve dediğim gibi her gün bunlardan mesela 6 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş şeklinde kazanç elde edeceksiniz. Ve dediğim gibi her gün sizlere 50 tane hak veriyor. Onu da ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz yine burada şarj kısmı da var dostlarım. Buradan da yatırımınızı detaylı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Müşteri hizmetleri var dostlarım. Eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz ve Telegram grupları da var. Sonrasında benim kısmına bastığınız zaman da dostlarım burada şarj ve çekil kısımları var. Eğer paranızı çekmek isterseniz de buradan çekil kısmına basarak hesabınıza çekmek istediğiniz miktarı alabilirsiniz. Onun için de dostlarım ilk önce sizlerin Tether adresinizi bağlamanız gerekiyor. Burada sanal para birimini bağla kısmı var. Zaten ben şu anda bağladığım için gözükmüyor. Sonrasında burada kullanılabilir nakit miktarı diyor. Şu anda bende herhangi bir kazanç olmadığı için görüntülenmiyor. Sonrasında nakit çekme miktarı var dostlarım. O da 30 ve 10 milyon arasında bir çekim hakkınız var minimum. Onu dile getireyim. Fon şifresi zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi girmeniz gerekiyor dostlarım. Site bu şekilde. Sonrasında burada arkadaşları davet et kısmı var dostlarım. Yani referanslarınız üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Onu da hemen sizlere göstereyim. Burada dostlarım görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan %12 oranında, ikinci seviye referansınızdan %8 ve üçüncü seviye referansınızdan da %5'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonra arkadaşları davet etmek kısmına bastığınız zaman dostlarım zaten otomatikmen sizlerin referans numarası çıkacak. Bu referans bağlantısını kopyalayıp da arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Sonrasında burada benim siparişim kısmı var, takım raporu var, istasyon mektubu var, sistem bildirimleri var. Yani sistemle ilgili herhangi bir sorun olursa dostlarım ya da bir güncelleme olduğu zaman bu sistem bildirimleri kısmından öğrenebiliyorsunuz. Sonrasında promosyon kısmı var dostlarım. Burada da zaten görmüş olduğunuz gibi farklı farklı görevler var. Bunları yaparak da kazanç elde edebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Dostlarım site bu şekildeydi. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlarım yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.